Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere yatırımsız bir şekilde nasıl Dogecoin kazanabilirsiniz bunu göstereceğim. Arkadaşlar bu sitenin kayıt linkini açıklama kısmındaki vereceğim linkten bulabilirsiniz. Sağ üst köşeden kaydol butonuna basıyoruz. Kaydol butonuna bastıktan sonra kullanıcı adı, e-posta, şifre, cinsiyet, ülke yazıp ve Dogecoin adresini yazdıktan sonra kaydınızı oluyorsunuz. Şimdi arkadaşlar ben siteme giriş yapayım. Evet arkadaşlar, siteye giriş yaptım ve karşımıza böyle bir ekran geliyor. Burada şimdi rol butonuna bastığımız zaman Dogecoin kazanabiliyoruz. Buradaki yazıyı buraya yazıyoruz arkadaşlar. Ve tıkla ve kazanın butonuna basıyoruz. Ve gördüğünüz gibi sayılar artıyor. Bu sayı geldi arkadaşlar ve bu sayı ile bu kadar bit kazandık. Bu bitler sayı arttıkça değişiyor arkadaşlar. Şimdi birazdan onu da göstereceğim. bir ile seksen dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz arası bir sayı geldiği zaman sıfır nokta on Dogecoin kazanabiliyorsunuz. doksan bin doksan dokuz bin yedi yüz doksan altı sayısı geldiği zaman bir Dogecoin kazanabiliyorsunuz. doksan dokuz bin yedi yüz doksan yedi ile dokuz bin sekiz yüz doksan yedi arasında altı Dogecoin kazanabiliyorsunuz. doksan dokuz bin sekiz yüz doksan sekiz ile doksan dokuz bin dokuz yüz doksan sekiz arası on iki Dogecoin kazanabiliyorsunuz. doksan dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz sayısı geldiği zaman da bin iki yüz elli Dogecoin kazanabiliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi diğer bir kazanma yöntemine geçelim. Yukarıdan Bits kazan butonuna basıyoruz. Musluk dediğimiz zaman karşımıza bu ekran gelir. Ve short links dediğim zaman link satma siteleri yönlendirir ve linkleri geçtikten sonra size Dogecoin kazandırır. Gördüğünüz gibi bir sürü link var arkadaşlar. Mesela bunu geçtiğim zaman sıfır nokta elli Dogecoin kazanıyoruz. Bunu geçtikten sonra sıfır nokta kırk, sıfır nokta kırk, sıfır nokta kırk, sıfır nokta kırk gibi gibi değişiyor arkadaşlar. Buradan ise tıklanma ücretlerinin bölümüne geliyoruz. Buradan da web sitelerini ziyaret ettiğim zaman bizlere Dogecoin veriyor. Mesela bu siteyi ziyaret ettiğim zaman sıfır nokta yirmi Dogecoin, bu siteyi ziyaret ettiğim zaman sıfır nokta on beş Dogecoin gibi gibi değişiyor arkadaşlar. Buradan başarılar bölümüne geldiğim zaman görevler oluyor. Bu görevleri yaptığınız zaman sizlere ödül veriyor. Mesela beş bin musluk iddiası yaptığınız zaman bir Dogecoin veriyor arkadaşlar. Aynı şekilde kuponu kullan butonuna bastığımız zaman sistem size bir kupon verirse o kuponu buraya yazıp sunmak butonuna basıyoruz. Ve son olarak tavsiye bölümüne geldiğim zaman buradaki linki alıp arkadaşlarınıza verip referans kazancını da kazanabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi tekrardan musluk bölümüne gelelim. Ve bu arada arkadaşlar musluk bölümünde her üç dakikada bir yapabiliyorsunuz. Şimdi arkadaşlar benim bakiyelerim nerede gözüküyor? Ödemeyi nasıl alıyorum? Bunu göstereyim. Şuradaki reklamı kapatayım. Ve sol taraftan arkadaşlar kullanıcı bilgilerim gözüküyor. Şu an bende yüz seksen dokuz bit var. Bu da bu da on sekiz nokta doksan bir Dogecoin'e eşit oluyor. Buradan çekil butonuna bastığımız zaman Faucet Pay ve Dogecoin adresinize gönderebiliyorsunuz. Faucet Pay ise minimum yirmi Dogecoin gönderebiliyorsunuz. Yani bu da ne demek oluyor? iki yüz bit eşit oluyor. Tekrardan çekiliş bölümüne geliyorum ve Dogecoin'i seçiyorum. Bu da yüz Dogecoin oluyor arkadaşlar. Hesabınızda yüz Dogecoin varsa ödemeyi alabiliyorsunuz. Arkadaşlar ödemeler anında hesabınıza geliyor. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Bu tarz videoların gelmesi için aşağıdan videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Neyse arkadaşlar, diğer videomuzda görüşmek dileğiyle. Bay bay.